Estağfurullah.
Hülya Şahan, Beyza, Bediye, Sevgi Nur Gezer, Engin. Bak bunları niye söylüyorum diye söylersin, onu da arz edeyim.
Estağfurullah.
Melda Albayrak, Sonnur Öztürk Gürses, Bekir Gürdeniz, Deniz Tuncer. Bunların hepsinin derdi var. Diyor ki KPSS'de 2022 puanıyla Mahmut Özer, o fotoğrafı bir alabilir miyiz değerli yönetmenim? Bugün Handeciğimi yorduk.
Yoruyorsun belli, görüyorum Hande'yi.
Hem de bugün Çorumlara uygun giyinmiş, kırmızı giyinmiş, onu da belirtelim ceketinin.
Evet. <laughs> Biz de bugün pişti olmuşuz beyaz ceketlerle.
Evet, güzel yakışmış başkanım.
<laughs> Eyvallah, estağfurullah.
Şimdi diyor ki Mahmut Özer bir televizyon canlı yayında 2022 KPSS puanıyla ek öğretmen alımı yapacak diyor. Bu 55 bin kişi.
Evet. Evet.
Senle Türkiye'de belki eğitim politikalarını stratejik olarak en iyi analiz yapılacak isim sensin.
Estağfurullah.
Bu bakan da demiş ki öyle bir şey yok. Geçti borun pazarı, sürün eşeğinizi Niğde'ye dermiş gibi ben değerli bakanım böyle bir tutum içinde olacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda 10 Temmuz'da deprem bölgesinde atamalar yapılacak. Orada boşalan iş var. Bir izleyici diyor ki beden eğitimi için başvurduk, puanlarımız var. Bize sıra geldiğinde işin bittiğini söyledi, atama var. Ne olacak bu öğretmenlerin hali değerli başkan?
Ya şöyle Fehmi abi, eğitim Türkiye'de gerçekten bir çıkmaz sokakta. Yani şimdi Mahmut Özer, yani bakanlık noktasında bakan yardımcısıydı. Yani normale baktığında zembille inmemiş, dışarıdan atanmamış, işi geliyor. Şimdi yeni atanan Milli Eğitim Bakanımız, eski Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörü, müsteşar, fevkalade bu işi çözecek adam.
Rektörü, eski müsteşar.
Şimdi Mahmut Özer akademisyen, eğitim dünyasında hani temel varlık noktasında alıp bu işi götürecek, yönetecek, yapacak bir şey değildi. Siyaseten elbette sözler verilir. Ama benim bildiğim Sayın Erdoğan eğer meydanlarda birilerine söz verilmişse onu yerine getirtir. Bunun maliyetine bakmaz. Öğretmen atamaları yapılmalı. Türkiye'nin en önemli sorunu eğitim. Eğitimi biz çözemezsek
Göz ardı ettiğimiz bir politika bu. Çok fazla yani.
kesinlikle, kesinlikle. Bak biz burada her programda hani ben de hasbelkader yani oraya bulaştım. Bir 5 yıllık o dünyada bir tecrübeye sahip oldum.
Ya eğitim dünyasının şeyini değiştirdin, kimyasını.
Ya estağfurullah, ben öyle bir şey değilim, estağfurullah.
Yani eğitimde bir kriz yönetimi lafını Değil mi? Bir iletişim stratejisi şeyini sen geliştirdin. Bunu çok iyi uygulamaları var.
Ya estağfurullah.
Yani birçok gazeteci arkadaşım da bu konuda sana minnettar.
Estağfurullah abi, ben şöyle söyleyeyim sana, bizim meslekte büyüklerimizin de hani bu konuda her zaman desteğini aldım. Ben tek başıma o dünyayı bilmiyorum. Yani başta burada analım sevgili Saygı Öztürk, Abbas Güçlü, Nuran Çakmakçı, Cumhuriyet'ten Figen, işte o zaman Habertürk'ten Pervin Kaplan, yani hepsinin de bana destekleri oldu.
Hani biliyorsun background'umda çok iyi bir eğitim muhabirliği vardır benim.
Beraber yönettik. Evet.
Rahmetli Tayfun Taliboğlu, Ahmet Takan, Mehmet Çatakçı, Saygı Öztürk, Tuncay Özkan, Hakan Aygün.
Oho, sen <laughs> hepiniz eğitim muhabiri miydiniz?
Tabii, tabii ama eğitim muhabirliği eskiden Başbakanlık, parlamento muhabirliği, savunma muhabirliği, milli eğitim muhabirliği.
Oo. Eğitim.
En baba muhabirlikti yani.
Abi şöyle, yani orada Milli Eğitim'den yakaladığım bir haber, bugün 82 milyon nüfusluyuz değil mi? 82 milyon insanı da ilgilendiriyor.
Tabii.
Çünkü neden? Eşi, çocuğu, efendime söyleyeyim kuzeni, yeğeni, efendime söyleyeyim yakın akrabası, işte birilerinin çocukları, herkes herkese danışır. Ama ben eğitimde bir tek bir şey söylüyorum. Eğitimin ekonomisi olmaz. Eğitimin adalet, hukuk ve ülkenin geleceği için sosyal devlet ilkesinde en itibarlı yönetimi olur. Eğer biz devlete, hatırlar mısın çocukken okullarımızda, devlet okulunda ne yazardı, ne yazardı elektrik düğmesinin altında? Lüzumsuzsa söndür.
Kapat. Bu.
Şimdi bu ne demektir? Bu bir milli servet. Yani bizim elektriğimiz milli servettir. Orayı yıkmamak milli servettir. Bir şeye sahip çıkmak milli servettir. Bizim bu ülkede öğretmemiz gereken şey eğitim ekonomisi değil, milli servet değerine aşılanması. Ben bunu çok önemsiyorum.
Yani buradan Yusuf Bey'e, Milli Eğitim Bakanımıza bu mesajı da iletmiş olalım.
Bence Sayın Bakan bu işi iyi biliyor. O toparlayacak. Yani o şu anda 5 yıllık yeni kalkınma planını yapacak. Onun çünkü müsteşarlık tecrübesi var. Ama asıl tecrübe, asıl imtihan kiminle olacak?
Şimdi burada öğretmenlere bir mesaj vereyim, öyle gir.
Lütfen.
Bütün bu öğretmenler, atama bekleyen öğretmenler, biz bu konuyu hem Mevlüt Çavuşoğlu, pardon Mevlüt Karakaya Beyefendi ile konuştuk. Hem Mustafa Yeneroğlu hem de Turgay Türker'le konuştuk. Politik Adam TV'nin YouTube kanalında bunu ayrı ayrı video yapacağız.